Evet, beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocam yanımızda. Hocam bir gün size görünmek istiyorum çünkü benim için sinirlerini aldırmış diyorlar. Doğru mu değil mi onu bir göstereceğim.
Hocam hoş geldiniz.
Falan maşallah.
Hakikaten öyle. Şurada bir şey yansın, burada böyle yapıyor.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Ama ben bu programı
Evet, ne güzel, harika.
Evet.
sunabilmek için sinirlerimi aldırıp geldim
Aldır.
Hiç mi olmaz ama maşallah subhanallah.
hocam, o yüzden. <laughs> Evet hocam.
En güzeli, en güzeli sinirleri aldırıp aldırış etmemek değil mi? Yani <laughs> hayat böyle güzel.
Hocam Osman'la beraber hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Hemen ilk sorumuzu soruyoruz hocam.
Ee, evet, nedir?
Herkesin derdi olan bel ve boyun fıtığı nasıl tanı konulur?
Konur. Evet, bel fıtığı, boyun fıtığı hayatımızın ızdırabı ve e, artık e, bel fıtığına, boyun fıtığına tanı koymak son dönemlerde teknolojinin ilerlemesiyle son derece kolay. Ancak detay tanılar çok önemli. Yani detay tanı dediğim şudur. Bel fıtığının derecesi, bel fıtığının seviyesi, bel fıtığının mesafesi. Artık öyle noktadayız ki sevgili Songül, teknolojik olarak. Evet, bir fıtık siniri ezmiş olabilir. Kapıya parmağınız nasıl sıkışır? Aslında çok basittir konu. Kapıya parmağınız nasıl sıkışıyorsa sinirleriniz de bir fıtık parçası, bir et parçasıyla sıkışmıştır. Yani bir yerde enkazın altında kalmıştır. Şu an teknolojiyle biz o sıkışmanın ne düzeyde olduğunu, sinirin ne kadar süredir sıkıştığını ve bu sıkışmadan sinirin ne düzeyde etkilendiğini çok net ortaya koyabiliyoruz. Yani sinir hasar görüp görmemiş mi? Ee, hani Allah korusun deprem oluyor değil mi ülkede? Hı hı. Ne yapıyoruz? Hemen canları kurtarmaya koşuyoruz. Sonra hasar tespitine başlıyoruz. İşte hasar tespitini teknolojinin ilerlemesiyle artık daha kolay yapabiliyoruz. Ve nerede ameliyat yapacağımızı daha net ortaya koyabiliyoruz. Bakın şu soru, evet ameliyatsız tedaviler artık çok güçlü. Fakat nerede ameliyat yapalım? Nerede ameliyat yapalım? Ne zaman ameliyat yapalım? Bu soru son derece değerli. İşte eğer bir sinir hasarı varsa ve biz sinir hasarını gösterebilmişsek, yani biz bunu sinir testleriyle gösteriyoruz. Sinir testi, elektromiyografi testleri vardır. Sinirde şu düzeyde, şu seviyede, şu oranda hasar var diye bize söyler. Bunu doktorlar yapar. Ve beraberinde M R'larda artık daha görüntülü M R'larımız var. Biliyorsunuz M R'da vücudun ince ayrıntılarını biz net bir şekilde gösterebiliyoruz. Önceden M R'lar üç milim bir elma düşünün. Elmayı ince ince kesiyoruz ve bakıyoruz ne olmuş orada diye. Üçer milim kesitlerle alabilirdik önceden. Şimdi birer milim kesitlerle alıyoruz. Yani artık dilim dilim doğruyoruz, dilim dilim bakıyoruz olaylara. Dolayısıyla bizim olayları tespit etme gücümüz, olayları anlama gücümüz, tecrübelerimizin paralelinde teknolojinin şeyiyle, katkısıyla çok ileri boyuta taşınmış durumda. Tabii olayı iyi anlayınca da tedavi edebiliyorsunuz. Artık tedavileri düşünmeye başlıyorsunuz. Yani bundan önce, on yıl önce hızlı ameliyat kararı verdiğiniz, mesela biz en çok korktuğumuz fıtık, patlamış fıtık. Bir doktorun en çok korktuğu patlamış, kocaman, çok büyük.
Yani e, sinirin altında, e, sinir altta kalmış, siniri hiç göremiyorsunuz. Kanal tamamen fıtıkla dolmuş. Acil ameliyat kararları verirdik yani. Halbuki şimdilerde bakıyoruz, yani on yıl önce acil ameliyat edelim dediğimiz hasta eğer bir güç kaybı yoksa o patlamış fıtıklarda ameliyatsız tedavilerin başarı oranının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Yani ameliyata gerek olmadan özellikle erken dönemde hani biliyorsunuz fıtık nasıl başlıyor? Ağrılarla başlıyor. Yani bel ağrınız, boyun ağrınız, beraberinde bir bacak ağrısı, bir kalça ağrısı ya da bir kol ağrısı, boyun fıtığı, hani bel fıtığına odaklanıyoruz genelde ama boyun fıtığı. Özellikle bu mevsimlerde, bakın bahar mevsimleri fıtıkların en çok ilerlediği, patladığı, ağrıların azlığı dönemdeyiz şu an. Dolayısıyla bu dönemlerde çok fıtık patlamaları görürüz. Çok ciddi ağrılar başlar. Yataklarınızdan kalkamaz, sürünerek kalkmaya çalışır. Efendim iki büklüm olursunuz, kurtarın beni diye yamulursunuz. Bakın şöyle gelir, patlamış fıtık hemen böyle oluverir. Yani anlatabiliyor muyum? Ee, sizi iki büklüm yapar, yamultur. Bir insanoğlunun yaşayacağı en şiddetli ağrılardır bunlar. Yani bir diş ağrısı çekmişsiniz değil mi? Sabah ya da gece sizi pat diye uyandıran diş ağrıları görmüşsünüzdür. İşte bu ağrıları üçle çarpın. Yani doğum sancılarını üçle çarpın. Bakın evet, hepiniz kronik ağrıdan bahsetmiyorum. Yani yeni gelişmiş, patlamış ileri fıtık ağrılarından bahsediyorum. Bunlar çok şiddetli ağrılardır. Bir insanoğlunun yaşayabileceği en şiddetli ağrılardan bahsediyoruz. Ama biz artık bunlardan bile korkmuyoruz. Önceden tedirgin olduğumuz, hadi hemen apar topar ameliyatlar edelim dediğimiz hastalarda eğer güç kaybı muayenemizde tespit etmediysek, eğer görüntüleme yöntemlerinde yani M R gibi görüntüleme yöntemlerinde sinir hasarı oluştuğunu göstermediysek, eğer yaptığımız sinir testlerinde hala sinir e, enkazın altında kurtarılmayı bekliyor ve bir hasar meydana gelmediyse biz bunların büyük çoğunluğunu ameliyatsız çok rahat bir şekilde hiç korkmadan, hatta en başarılı, en yüksek başarıya sahip bir oranda çözüyoruz. Yüzde doksan üç gibi bir orandan bahsediyorum. Yani yüz hastanın doksan üçünü bu kadar ağrı, bu kadar ağır bir tablodan, hatta yani e, e, hasta sedyede geliyor mesela, o gün tedavilerine başlıyorsunuz, yürüyerek gidiyor. Hiçbir şey olmamış gibi hayatına kaldığı yerden devam edebiliyor. Sonra bir M R alıyorsunuz üç ay sonra. Acaba ne oldu o fıtık? Kocaman fıtık ne hale geldi? O kocaman fıtığın M R'da kaybolduğunu görüyorsunuz. Bakın nerede fıtık tedavi olursanız olunuz. Dünyanın neresinde fıtık tedavisi olursanız olunuz. M R'larınızı isteyeceksiniz. Yani ben sizde tedavi oldum. Amerika'da bilmem nerede, örnek veriyorum. E, ne oldu benim fıtığım nerede? Tamam mı? Fıtık tedavisi ağrı kaybolabilir, ağrı kesilebilir, ağrı yok olabilir. Çünkü fıtığın önünde üç yol var. Birincisi kış uykusuna yatar, sessiz kalır. İki yıl sonra bir tek M R çekersiniz, fıtık hala yerinde duruyordur. Ama iki yıl size mühlet vermiştir.
Anlatabiliyor muyum? Aynı duruyordur fıtık ve iki yılın sonunda sizi daha ağır bir depremle karşılar. Anlatabiliyor muyum yani? İkincisi gerileyebilir fıtık ama kontrolsüz bir gerilemedir. Kronik fıtık hastası olursunuz. Üçüncüsü de ilerleyebilir. Zaten ağrılar çok çok şiddetlenir. Sizi e, tedaviye mecbur bırakır. Üç yol vardır. Başka da şansı yoktur. Ama çoğunlukla ağrılar bir şekilde toparlayabilir. İnsanoğlu ebediyen ağrı çekmez. Vücut o ağrıyı bir şekilde tolere eder. Anlatabiliyor muyum? O nedenle ağrının kesiliyor olması fıtığımızın tedavi olduğu anlamına gelmiyor. Göstermek zorundayız onu. Yani M R var artık. Bakın teknolojiyle yaşıyoruz. Biz objekt, biz bilim adamıyız öncelikle. Yaptığımız işin sonucunu ilan etmek, hastaya bizzat kendisine göstermek zorundayız. Başarılı ya da başarısız. Dolayısıyla üç ayın sonunda, altı ayın sonunda yaptığımız işin sonucunu M R'larla işte bak böyleydi, şu an böyle oldu diyerek fıtığın gerileme seviyesini, e, sinirin kurtarılma sürecini, ne kadar kurtulduğunu göstermek zor. Yani ağrıya odaklanıyorsunuz. Ağrıya odaklanırsanız tedavinin başarı oranlarını anlayamayız. Dolayısıyla sonuç olarak M R'larınızı mutlaka göstermemizde fayda var.
Evet. Hocam regresyon tedavisi
Evet, şimdi regresyon fıtığın gerilemesi demek. Yani fıtığın yok edilmesi demek.
nasıl yapıyoruz bu tedaviyi hocam?
Evet, regresyon yani burada e, fıtığın gerilemesini sağlayan bizim artık zaman içerisinde ameliyatla gerçekleştirdiğimiz fıtığın oradan çekilmesi, fıtığın oradan alınması ve sinirin kurtarılması işlemini artık vücudun da gücüyle, bakın vücut insanoğlu öyle yaratılmış ki tedavi edebilme gücüne sahip vücut. Vücut tedavi edebilme gücüne sahip. Bundan yüz yıl önce fıtık ameliyatları mı vardı? Bakın tarihi ameliyatları söyleyeyim. Tarihe bakıyorsunuz. Tarihte yapılan ameliyatlar, beyin ameliyatı yapılmış tarihte. Yani üç bin yıllık bir e, şey var. Elde tarihi bir bulgu var, bir e, kafatası var. Beyin ameliyatı yapılmış. Ama bel ameliyatının <laughs> yapıldığına dair veri yok ortada. Yani bunlar zamanın getirdiği, e, süreçlerin getirdiği insanoğluna sunduğu şeyler. Dolayısıyla şunu görüyoruz demek ki, bey, yani vücut kendini yüz yıl önceki insanlarda bel fıtığı olmuyor muydu? iki yüz yıl önce, üç yüz yıl önce oluyordu. Ama vücudun bir şekilde iyileştirme gücü vardı. Ha bu tabii bazen ayakta felçle <laughs> sonuçlanabiliyordu. Dolayısıyla biz fıtık ameliyatları, ya bir an evvel ameliyat edelim, kurtaralım, siniri kurtaralım dediğimiz nokta fıtığın siniri hasar verdiği, sizi engelli yani bir güç kaybı, ayaklarınızda e, e, bir e, Sinir hasarına bağlı güç kaybı oluşturduğu, yürümenizi bozduğu noktalar. Sadece bir ağrıdan dolayı dünyanın hiçbir yerinde ameliyat kararları direkt verilmez. Relatif bir endikasyondur. Yani kişiye, doktora bağımlı bir endikasyondur ağrı. İşte regresyonda fıtığın oradan gerilemesidir. Vücut buna çalışıyor aslında. Ve bizler de bunun, yani şöyle düşünün, parmağınız kanadı, kesildi kanadı. Yani bu ebediyen kanar mı? Kanamaz. Vücut onu bir şekilde iyileştirmeye çalışır. Ama nasıl iyileşir? Eğer ona bir yara bandı koymazsanız ya da bir doktora gidip dikiş attırmazsanız kötü iyileşir, enfeksiyonla iyileşir. Ve orada yara dokusu kalır, kötü bir doku kalır orada. İşte vücut da bunu iyileştirmek için mücadele ediyor. İyileşmeyi kazanırsa, vücut güçlüyse, bağışıklık sisteminiz güçlüyse, onun için niye bahar aylarında e, daha çok fıtık görüyoruz? Niye? Çünkü bağışıklığımız düşüyor. Vücudun savunma sistemleri düşüyor. Onun için bu, bu ayda ne yiyeceksiniz? Allah ne vermiş? İşte portakal vermiş, mandalin vermiş, efendim vücudu güçlendirecek, kolajen gücü yüksek, C vitamini gücü yüksek. Tamam, bunları yiyeceksiniz, bunları beslenmenizi, sebzenizi, bol su, bunları mutlaka tüketmeniz gerekiyor zamana uygun bir şekilde. E, stresten biraz uzaklaşmak.
<laughs> Hocam ne güzel konuşuyorsun.
Ha, yani işte ne kadar.
Fıtık yapıyor mu stres?
Direkt, direkt fıtık nedenidir.
Allah Allah, evet.
Yani bugün işte bir kaygı yaşadık diyelim ki sabah, akşam boyun ağrısı, sabah da bel ağrısı çekeriz.
Tabii.
Aa.
Çok klasiktir bu.
Tabii güzel.
Dolayısıyla e, stresle yaşamayı bilmek lazım en azından sevgili Songül.
Ay hocam, ay çok şakacısınız hocam.
<laughs>
Nasıl olacak hocam?
Evet.
Peki, e, robotik lazer teknolojisi nedir ve nasıl çalışır hocam?
Aynen. Evet. İşte bütün bu süreçlerde yani tedavilerin amacı fıtığın ortadan kalkmasını sağlamak. Teknolojilerden en önemlisi de robotik lazer. Robotik lazer dediğimiz, siz nasıl M R'a giriyorsunuz bir teknoloji, o teknolojiye girerek bizim fıtığa fokuslayarak, yani fıtık ne düzeyde bir fıtığımız var, ne oranda bir fıtığımız var, fıtığın yaşı kaçtır, fıtığın seviyesi nedir, fıtığın formasyonu nedir, tüm bunları hesaplayarak, kitaplayarak robotik lazere bunu öğretiyoruz. Diyoruz ki arkadaş sen bu hastanın fıtığına şu oranda, şu seviyede lazer terapi yapıyorsun ve fıtığın oradan geri çekilmesini, regresi olmasını sağlıyorsun diyerek vücuttan içeriye bir iğne bile girmeden, bakın çok net bir şey söylüyorum, vücuttan içeriye bir iğne bile girmeden gerçekleştirilen on beş yirmi dakikalık sürelerle, burada tabii dört temel amaç var. Şimdi önceden lazer tedavileri, sevgili e, e, Songül, lazer tedavileri e, yüz yıllık tedaviler.
Daha doğrusu lazer teknolojisi yüz yıllık bir teknoloji. Yani sevgili Uğur, e, öncelikle bütün teknolojiler silah sanayi, yani savunma sanayilerinde kullanılıyor.
Evet.
Teknoloji böyle ilerliyor.
Hı hı.
Sonra savunma sanayilerinden sonra sağlık sanayisine, yani sağlık endüstrisine girer birçok konu.
Çok yeni gibi algılanıyor değil mi lazer aslında?
Evet, lazer sağlığa gireli, dünyamıza gireli elli yıllık, yani yüz yıllık, sağlığa gireli de elli yıllık.
Ama eski.
Ama en çok ilk başta işte estetik ve vücudun genel yüzeysel dokularında kullanılmış. Derin dokularda lazerin ne şekilde kullanılacağını, nasıl kullanılacağını bilmiyoruz. Daha on yıla kadar bilmiyoruz.
Etki eder mi etmez mi?
Çünkü fıtık dediğimiz şey vücudun, bakın burada Osman'ı getirdim. Vücudun beş katman derinliğinde, yaklaşık on beş santim derinliğinden bahsediyoruz. Olay derinlerde. Cilt, cilt altı, bağ dokusu, kas, kemik ve fıtık. beş kat derinden bahsediyoruz. Kemiği geçecek ve etrafında sinir dokuları var, damar dokuları var. Tam fıtığa odaklayacak. Yani öyle güçlü bir navigasyon ve fokuslama gücüne sahip. Yani bu için, bunun için yüksek teknolojiler ve e, önceden lazeri işte estetikte son yirmi yılda.
Çare midir hocam lazer? Hani bazıları şöyle yapıyor ya, ameliyat olmadan lazer işe yarar mı acaba?
Evet.
Çare midir?
E, o işte on yıl önce ben de böyle düşünüyordum. Yani şimdi yapıp binlerce hasta yapıp sonuçlarını görünce teknoloji hepimizi aldatır.
Evet. Görünce ağrısız, sızısız, ameliyatsız.
Şimdi telefonla ya on yıl yirmi yıl önce ya bir telefona basacaksın, bilmem neredeki annenle görüşeceksin deselerdi hepimiz gülüyorduk, doğru mu?
Tabii. Doğru.
Gülüyorduk ya, ha böyle şey mi olur falan. Yani Galile'nin dünya yuvarlak dediği dönemde gibiydik yani. Şimdi de öyle.
Doğru.
Herkes Galile dünya yuvarlak derken birileri de değil diyecek. Yani bu doğal bir şey ama ben teknolojiye inanan, gelişmelere itimat eden birisiyim. on yıl önce bana sorsaydınız ya lazer arkadaş bu oyun mu oynuyoruz falan derdim.
Uygulamış olan biri de.
Ama şimdi tedavi ediyorum. Dolayısıyla son derece etkili, binlerce hasta, binlerce insan üzerinde denemiş, uygulamış e, ve bunların sonuçlarını net bir şekilde görmüş, objektif bir şekilde görmüş bir bilim insanıyız.
Evet. Ne yapalım hocam?
Dolayısıyla son derece uzak dur.
Stresten uzak duralım.
Evet.
Fatih hocamız bize öneriyor.
<laughs> Çok önemli, çok büyük, önemli bir öneri.
İyi ki geldiniz hocam.
Çok teşekkür
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sevgiler.
Operatör Doktor Fatih Kırar hocam bizlerle birlikteydi. Teşekkürler hocam.